Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir e, kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Bütünün, kolektifin adına olmasını diliyorum arkadaşlar. Beni kim izliyorsa onun niyetine gelsin. Ee, uyan kısımları alırsınız arkadaşlar. İnşallah kolektife niyet ederek şöyle kapattım. Bakalım içinizden ne geçiyorsa umarım buraya da dökülsün, görünsün arkadaşlar. Şöyle bakalım yine. Ee, ben sizlere göstereyim bakın. Şöyle fincanınızın içi arkadaşlar. Biraz boğazım rahatsız arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle tahriş olmuş. Ee, şöyle bir bakalım. Elimden geldiğince yormaya çalışıyorum. Bakın şurada bir direkt bir gözyaşı aktı. Yani böyle e, tertemiz görünüyor hızlı bir şekilde arkadaşlar. Böyle bir şeyi çok dilemişsiniz, içer, içerlenmişsiniz. Ama dileğiniz makbul olacak arkadaşlar. Şurada bir kaplumbağanız var aşağı kısımda. E, bu sizin arkadaşlar böyle çok istediğiniz bir şeyi hayata geçireceksiniz ama mülkiyet adına bir iş kurulumu olabilir. E, uzun zamandır böyle bir yatırımdır, bir şey satmak istiyorsunuz, değiştirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Şu an artık bunun temellerini atıyorsunuz. Yani e, bu evreye girmişsiniz diyebilirim. Böyle okulu devam eden biri var ya da sınava girecek birisi var arkadaşlar. Böyle çok panik, telaşlı, böyle yengeç, akrep, e, balık burcu olabilir arkadaşlar. <coughs> Biraz tedirgin görüyorum ama yani bu insanın aslında ayakları çok sağlam basacak arkadaşlar. Yani kendinden daha çok e, beklediği durumdan daha çok güzel bir puan getirecek ya da başarı sağlayacak gibi görünüyor. Zaten daha öncesinde de sanki böyle bir e, takılı kaldığı bir eğitimle ilgili bir durum daha olmuş. Ya ara verilmiş arkadaşlar ya da böyle bir tekrar e, durumları olabilir. Onun şeyi çok belirgin çıkmış ama şu anda e, mutluluk gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle sevindirici bir haber yolda aşk hayatınızla arkadaşlar. Böyle aşk hayatınızla alakalı çok sevineceğiniz bir haber var. Yola çıkmış ucunda arkadaşlar böyle sanki bir e, işaret var, böyle sizi gösteren bir işaret. Ucunda S harfi var. E, şöyle bak baktığımda arkadaşlar bir yerde K harfi çıkmış, bir yerde de e, Ü ya da U harfi gözüküyor adında ya da soyadında. Böyle biraz sivri burunlu, e, hafif de uzun bir yüzü olan bir kişi, bakın şöyle sizi çok belirgin düşünüyor arkadaşlar. Böyle içinden içinden düşünceleri var. Şöyle burnu sivri, Yani böyle e, yüzü uzun da çıkmış arkadaşlar. Birkaç kişiye de sırtını dönmüş e, bu insan arkadaşlar. Böyle tepeye doğru yükselmiş. Ama o kadar güzel bir konum gözüküyor ki arkadaşlar bu insanı. Yani geleceği çok parlak. Yani önü aydınlık. Böyle iş adamı olabilir, e, devlet adamı olabilir. Büyük de bir e, yere sahip gibi görüyorum. Şu an burada bir e, aranızı açmaya çalışan biri de olacak arkadaşlar. Böyle sanki böyle uyaran ya da e, kafa karıştıran birisi çıkmış. Bakın böyle siyah gölge gibi çıkan bir bayan var. Ailesinden bir engel, böyle iğne sokmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ama bu aşk hayatınızdaki e, sevindirici haberinizi bozmayacak. Böyle ihtiyar birisi görünüyor. Yaşlı bir e, kişi var arkadaşlar. Bu insana böyle çok büyük güzel bir yardımınız dokunacak. Yani e, ve duasını alacaksınız. Bu insan böyle sanki bir ermiş gölgesi gibi çıkmış arkadaşlar. Size güzel bir e, dua edecek ya da e, hakikaten yaptığınız bir iyilik karşılığını bulacak gibi gözüküyor. Şu an e, önünüzü açacak arkadaşlar. Bu dualarınız, e, niyetinizle alakalı da yani işleriniz, durumunuz düzelecek gibi görüyorum. Zaten uzun bir dönemden sonra rahata eriyorsunuz. Yani böyle çok uzun süredir e, borç, sıkıntı, e, kendi ayaklarınızın üstünde durmaya çalışmışsınız. Böyle teraziyseniz arkadaşlar, kova, kovaysanız e, bayağı bir uğraşmışsınız ama ayaklarınızın üstünde şu an durmaya başlıyorsunuz. Böyle sosyal çevrenizde bir değişiklik olacak. E, şurada arkadaşlar zaten biraz böyle kararlarınızı, e, düşüncelerinizi yansıtırken daha böyle emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Ve e, bir köprü şekli görüyorum arkadaşlar. Böyle bir köprü şekli çıkmış. Yani işinizde o kadar e, büyüteceğiniz bir şeyler var ki böyle yani e, üst makamlarda ya da konumlarla alakalı sanki bir e, görüşmeniz olumlu bir şekilde neticelenecek gibi görünüyor arkadaşlar. Burada sanki böyle imparator gibi oturmuş biri görünüyor arkadaşlar. Böyle bir erkek, o kadar özgüveni yüksek ki yani böyle koç, aslan burcu, belki yay burcu olabilir. Yani sanki böyle e, hiçbir şekilde böyle e, yanlış kabul etmiyor arkadaşlar. Yani o kadar baskın bir karakter ki böyle sizi de yönetmeye çalışıyor. Ya da böyle sürekli emir yağdıran, böyle e, benim dediğim olsun isteyen bir karakter gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu insana boyun eğmeyeceksiniz. Ama e, aslında eli kolu da çok uzun arkadaşlar ve böyle e, biraz şımartılmış. Sanki böyle sizin de e, yüz verdiğiniz ya da e, böyle tepenize çıkarttığınız bazı durumlar sanki e, onu da bu seviyeye getirmiş ama şımarmış gibi görünüyor arkadaşlarım. Böyle resmen dikilmiş Taht gibi oturmuş. Yani hani e, siz ne yaparsanız yapın hani o benden vazgeçemez ya da işte bana e, yok diyemez, hayır diyemez moduna girmiş. O yüzden bu insana çok böyle e, itina göstermeyin, şımartmayın arkadaşlar. İstediklerini yapmayın. E, belki çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, e, partneriniz olabilir arkadaşlar. Yani kendinizi biraz e, şu aralar hem ihmal ediyorsunuz hem de bu insana çok fazlasıyla taviz verdiğiniz için e, ben sizi biraz mutsuz görüyorum. Çünkü içinize de sinmiyor arkadaşlar. Böyle iki tane yol kesişmiş birbirine arkadaşlarım, gidiyorsunuz. Hatta böyle görüşme, e, iletişim de olacak. Burada G ya da arkadaşlar C harfi var. R var, İ harfi var. İsminin içerisinde e, iki kişi anlaşıp çıkacaklar arkadaşlar bu yola. Yani belki çok uzun sürmeyecek ama ayın yirmi beşi yirmi sekizi olabilir. Bu yolculuğa çıkacaksınız dostlarım. Şurada biraz böyle kadınsal e, rahatsızlık yaşayan birisi görünüyor arkadaşlar. Böyle e, rahim bölgesinde aileden biri olabilir. E, belki sizsiniz. Böyle e, kist, miyom tarzında bir rahatsızlık olabilir arkadaşlar. İhmal de etmeyin, baktırın. Yani rahatsızlıklar var ama erteleniyor gibi görünüyor şu anda. Evinizle ilgili de bir şey yaptırmayı çok istiyorsunuz. Böyle dekorasyon e, ya da işte hani bir köşeyi böyle kendime ayıracağım, şunu yapacağım dediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Böyle e, çabalıyorsunuz ama yapacaksınız. Yani değişim de gözüküyor. Haneniz çok güzel ve aydınlık görüyorum arkadaşlar. Bereketli. E, ve çok yakın zamanda e, adını koyacağınız ya da sanki böyle beklediğiniz bir teklif gelmek üzere arkadaşlar. Aşk hayatınızla alakalı, hatta kocaman da M harfi de çıkmış. İsminde ya da soyadında olan birisi görünüyor dostlarım. Hadi bakalım şöyle dilek tutun. İçinizden ne geçiyorsa aklınızdan geçenler olsun arkadaşlar. Akıyor arkadaşlar. Dileğiniz oldu. Hızlı bir şekilde oldu. Ee, biraz böyle parayla alakalı konulara takmışsınız kafanızı. Yani iyi bir yere gelmek istiyorsunuz. Aslında çok da böyle e, hislerinizde bu aralar çakralarınız da açık arkadaşlar. Böyle aranıza soğukluk girmiş biri var. Ee, belki aile içerisinde olabilir, kardeştir. Ee, bir kırgınlık, böyle hassasiyet yaşadığınız birisiyle arkadaşlar görüşmeleriniz e, olacak. Tekrardan bir araya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar çok nazar var evinizde ya. Göz çıkmış. Yani şöyle bakın, hanenize böyle direkt dışarıdan gelen birisinin gözü değecek arkadaşlar. Böyle sizi e, sıkıntıya sokabilir. Şöyle bakın, iki kişi de gelmek üzere, görüşmeler de çıkmış arkadaşlar. Burada çok güzel görüşmeler gözüküyor. E, ve kocaman bir e, ağaç gibi bir şeyin üstüne oturmuşsunuz. Yani böyle anahtar var. Yani kendinize o kadar güzel bir e, yer açacaksınız ki ya da öyle bir yere geleceksiniz ki herkes böyle şaşırıp kalacak. Bakın gelinlik var ama iki gelin çıkmış arkadaşlar. Böyle resmen iki gelin var. Şurada bekleyen bir kişi görünüyor arkadaşlar. Bu insan hani e, uzun boylarda biraz böyle şöyle baktığımda hafif esmere yakın birisi görünüyor arkadaşlar. Nasibinizde e, iki düğün birden olabilir. E, peş peşe bir şey, belki bir düğüne gidersiniz ama nasibinizle alakalı bir durum olabilir. Yani burada nasip yolunuzu aydınlık gösteriyor arkadaşlarım. Hadi bakalım şöyle içinizden bir ile on arasında bir sayı tutunuz. Geçirin arkadaşlar. Bir de dilek tutun bakalım. Hadi şöyle ben sizlere gösteriyorum. Şu anda gözüken ben şurada altı gördüm arkadaşlar. altı tutan arkadaşlarıma aşk dedim. Ee, diğer tarafa bakıyorum. Arkadaşlar iki çıkmış. Burada da iki görünüyor. ikiyi tutan arkadaşlarıma da e, para dedim. İnşallah aşkta, parada yüzünüz güler. Şansınız açık olsun. E, üç kişi bir ortamınız var. Bu aralar bulunacaksınız. E, görüşemediğiniz birileri olabilir arkadaşlar. Bir de birine böyle ah etmişsiniz ama bu ahınız sanki böyle e, tutacak, göreceksiniz ya da kulağınıza gelecek bir şey var arkadaşlar. Ve e, sizin içeriden dilediğiniz çoğu şey bu aralar olacak. Ve, ve burada arkadaşlar bence e, sizin özellikle aşk hayatınızda büyük bir e, hamle ya da böyle net bir başlangıç geldi gelecek gibi görünüyor. Umarım <clears throat> bereketlenirsiniz, şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun dostlarım, hoşça kalın.